Herkese merhabalar, Sultan'ın Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyhane pilavı yapacağım. Önce altı yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Ardından bir adet doğranmış soğanı ekliyoruz. Soğanlar pembeleşene kadar karıştırıyoruz. Ardından iki adet yeşil biberimi ekliyorum. Karıştırıyorum. bir yemek kaşığı salçamız, karabiberimiz, kimyonumuz ve tuzumuzu ekliyoruz. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Evde her zaman tercih edilmediği için ben pul biber eklemiyorum. Tuzun sonradan yemeğin tadına bakıp tuzu ilave yapacağım. Suyunu koyduktan sonra karıştırıyoruz. Üzerine iki adet domates ekliyorum. Siz çeri domates de ekleyebilirsiniz. Ben iki adet domates ekledim ve ezmeden karıştırıyorum. Ve üç su bardağı yıkanmış pilavlık bulgurumu ekliyorum. Bulgurumu karıştırıyorum. Üzerine dört bardak sıcak su ekliyorum. E, meyhane pilavımız göz göz olana kadar yüksek ateşte, göz göz olduktan sonra orta ateşte suyunu çekene kadar bekliyoruz. Ve meyhane pilavımız hazır. on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Sonra servis edeceğiz. Ve meyhane pilavımız servise hazır. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açıp zili tıklamayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.